Normal bütan ve izobütan bileşiklerinin niceliklerinden hangileri aynıdır? Birinci seçenekte kapalı formülleri demiş. Öncelikle bir yazalım. Normal bütan, izobütan veya neo gibi yapılardan bahsediyorsak bütün karbonları sayıyorduk. Yani bütan dediği için dört karbonlu olduğunu biliyorum. Normal dediği için düz zincirli olarak yazdım. Bunları hepsini birbirine bağlayacağım ve kenarlarda hidrojenle doyuracağım. İsterseniz bunu hemen şöyle hidrojenle doyurulmuş olarak yazalım. Devam edelim. İzobütan dediği için bunda da şunu biliyorum. dört karbonlu olacağım ama izo yapılarda ikinci karbona metil bağlanır. Yani bir, iki, üç yazarsam iki numaralı karbona bir tane metil grubu bağlayacağım. Şurası C H üç olacak. Devamında şunlar birbirine bağlanacak. Tabii ki şurada bir C H üç. Bu ifadem şurada bir C H üç. Ortadaki yapıda da bir tane hidrojen eksik. Onu da şöyle hidrojenini yazalım. Şimdi ifadeye baktığımızda kapalı formülleri demiş. Toplamda dört tane karbonumuz var. C dört. İsterseniz sayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir alkan olduğu için genel formüle uyacak. Yani C N H iki N artı iki. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? C dört H on yapısında. İsterseniz şurayı sayalım. üç, altı, dokuz. Bir tane de burada C dört H on yapısında oldu. Kapalı formülleri aynı geldi. Aynı dış basınç altında kaynama noktalarından bahsediyoruz. Eğer ifadelerde size kaynama noktasından bahsediyorsa kesinlikle tavsiyem şudur. En uzun karbon zincirine bakın. Bakın dikkat ediyorsanız şurada dört tane karbonumuz yan yana dizilmiş. Burada en uzun zincirde arkadaşlar üç tane karbonumuz yan yana dizilmiş. Bunu sanki bir kaynama sayı doğrusu gibi düşünürseniz, yani on derece, şuraya gelirse yirmi, şurası otuz, şurası kırk derseniz burada on derece, yirmi derece, otuz derece. Sanki bunun kaynama noktası kırk ise bununki de otuz gibi çıkıyor. Böyle işlemler yapabilirsiniz. Yani en uzun karbon zinciri üzerinden kaynama noktası kimin uzunsa onun fazla çıkar diyebilirsiniz. Kaynama noktaları yani burada farklı gelecektir. Aynı sıcaklıkta buhar basınçlarından bahsedersek şunu söylememiz gerekiyor. Kaynama noktası ne kadar düşük olursa erken buharlaşır. Yani bu çok fazla buharlaşacağı için izo yapımız burada daha fazla buhar çıkarsa buhar basıncı da fazla olacaktır. Bunun buhar basıncı yani iki numaramız şurası olsun. Bunun buhar basıncı bir numaradan fazla gelecektir. Yani farklı olacaktır. Cevabımız yalnız bir Adana. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yapı izomeri vardır? Öncelikle açık yapıları yazmayla başlayalım. C H dördü hemen şöyle gösterelim. Bu ifadenin tek bir görüntüsü var. Ne tarafa doğru çevirirsek çevirelim aynı olacağı için bunun izomeri yok. Devam edelim. İki tane karbonumuz var. Bunların üzerine arkadaşlar hidrojenler bağlanmış durumda. dört hidrojen olduğu için bir, iki, üç, dört diyeceğim. Karbon dört bağ yapmak zorunda olduğu için şuraya bir bağını çektikten sonra ikinci bağı da şuradan bağlayacağım. Bunları da biz ileride alken diyeceğiz. Ne yaparsak yapalım, sağa da çevirirsek sola da çevirirsek bu yapımız aynıdır, değişmez. Yani izomerisi yok. Devam edelim. C iki H altı. İki tane karbonumuzu yazdım. Devamında bir, iki, üç tane hidrojen, bir, iki, üç tane hidrojenini dağıttım. Karbon dört bağ yapacağı için ortadan da bir tane bağlanmasını gerçekleştirdim. Bu da tamamen aynı olacak. Bunların etrafında, yani eksen etrafında dönmesi hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Görüntüsel olarak aynı bir ifadeye sahip olacak. Devam ediyorum.
C üç H sekiz. Hemen şöyle ekranı temizleyeyim. bir, iki, üç tane karbonum var. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve iki taneyi çizdiğimde tamamen aynı. Peki hocam şöyle olamaz mı diyebilirsiniz. Şöyle karbonu yazdıktan sonra birini şöyle yukarı doğru bağlasam. Arkadaşlar dikkat ediyorsak yine zincir dümdüz şöyle üçlü karbon yapısına sahip bir zincir oldu. Herhangi bir şey değişmedi. Bu ifademiz de olmayacak. Cevabımız böylelikle Edirne seçeneği geliyor. Onu bir yazalım. Normal yazabiliriz. Öncelikle bütan olarak, düz zincirli olarak, en bütan olarak gösterebiliriz. Veya az önceki soruda da olduğu gibi bir, iki, üç karbonu yazdıktan sonra ikiye şuraya bağlarsak izobütan yapısını oluşturabiliriz. Burada izomeri oluşmuş durumda. Cevabımız Edirne gelecek. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin kapalı formülü C beş H on bir C L olarak verilmiştir? Hemen bir numaraya bakalım. Bunlarla ilgili hızlı çözmek için şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Prop dediği için üç karbonlu olduğunu biliyorum. Devamında metil normalde tek karbonlu, dimetil dediği için iki karbon buradan gelecek ve yanında bir tane de klor olacak. Yapıya bakarsam beş tane karbonum oldu. Ve bu bir alkan olarak bittiği için alkanın genel formülü C N H iki N artı iki olduğundan normalde bu C beş H on iki olması lazım. Ama bir tane klor bağladığım için C beş H on bir yanında da bir tane klor gelecektir. Yani bunun formülü budur. Ama isterseniz açıkta yapabiliriz. Prop dediği için bir, iki, üç karbonunu yazdım. Devamında ikiye iki tane dimetil bağladık. Yani bir metilimizi şuraya bağladık. iki numaralı karbonu bir metil de buraya bağladık. İfadeyi şimdi hemen doyuracak olursam bir numaraya da klor taktım. Geldim şuraya hemen kloru bağladıktan sonra doyuralım. Şuraya bir hidrojen, bir hidrojen. Devamında bunun etrafında C H üç olacak. Şöyle geri alayım. C H üç. Şurası C H üç oldu. Bu ifadem de C H üç oldu. Sayarsak arkadaşlar üç, altı, dokuz, on, on bir, bir tane de klor geldi burada. Birinci ifademizin doğru olduğunu tekrardan gösterdik. Hemen bakın dikkat ederseniz dört karbon olduğunu biliyorum. Bir tane metil var, beş karbon var ve alkan olduğu için C beş H on iki olması lazım. Bir tane oradan hidrojen çektim. Oraya da klor taktım. Yani yapı yine oluşmuş durumda ama yine de çizeyim. Büt dediği için dört karbonlu bir yapıya sahibiz. Üçüncü karbonumuzdan şurası olsun. Örneğin metil grubu bağlamamız lazım. Yani bir C H üç. Birinci karbonumuz da burası olacak doğal olarak. Buraya da kloru taktım. Hemen dörtledim buradaki ifademi. Şurayı şöyle hidrojenlerini yazayım. Burası da C H üç olarak gelecek. üç, altı, şurada üç tane hidrojenimiz gelecek. dokuz, bir tane de burada on. on bir tane geldi. Yine aynı. Sonuncuyu açarak direkt yazalım. Pentan dediği için penta yapısı beş tane karbon olduğunu gösterir bize. Devamında ikide de klor bağlamış. Yani bu yapıyı da doyurursak şurası C H üç, burası C H iki, şurası C H iki yapısı ve devamında şurada bir tane hidrojenimiz olacak. Şurası da H üç olarak geldi. Burayı da sayarsak üç, dört tane de burada yedi, sekiz, on bir tane oldu. Bu da aynısı geldi. Cevabımız bir, iki, üç Edirne. C üç H altı B R iki kapalı formülüne sahip bileşiğin kaç tane yapı izomeri vardır? Hemen karbonları yazmayla başlayalım. Öncelikle üç tane karbonumuz var ve bunların üzerine hidrojenler bağlanacak. Ama en önemli noktamız hidrojenlerin oluşu değil de bromların bağlanışı olacak. Çünkü hidrojenleri adlandırmada farklı olarak göstermiyoruz. Bromları bağlayalım. Öncelikle ben bir tane bromu buraya bağlamak istiyorum ve ikinciyi de buraya bağlamak istiyorum. Bu bir yapıdır. Devam edeyim. üç karbonumu çizdim. Devamında bromun bir tanesini buraya bağlarken normal bir olasılık sorusu gibi arkadaşlar kaç ihtimal vardır derse ikinci olarak buraya bağlamak istedim. Yani birinci ve üçüncü karbona bağladım. Burada bire ve ikiye bağlamıştım. Devam ediyorum. Yine bir karbonu aldım. İstiyorsam bromların ikisini birden buraya bağlayabilirim. Yani bir numarada bir bir dibrom gibi bir ifadeyle başlatabilirim. Bu da olabilir. Devam ediyorum hemen şöyle. bir, iki, üç. Ben ikisini şuraya da bağlayabilirim. Yani iki brom da aynı yere de gelebilir. Bu ifademiz de normalde iki iki dibrom olarak gelir. Peki hocam şuraya bağlasak orası tersten bir olur arkadaşlar. Yani şurayla buradaki ifadeyi buraya bağlasanız aynı anlama gelecek. Ben şu an dört tane yazdım. Cevap C çıkacak. Bileşiklerinin aynı koşullarda buhar basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Açık yapılarını yazmayla başlayacağız. Eğer düz zincirli ise kaynama noktası büyük oluyordu. Halka yapıları, dairesel görüntüler oluşmaya başladıkça kaynama noktası azalıyordu. Ama bunu kısa bir yöntemle göstereceğim. Hemen normal bir pentan yazalım. Yani dümdüz bir pentan, beş tane karbonumuz var. Normal olarak düz bir şekilde yazdım. Etrafını hidrojenle doyurulduğunu hayal edersiniz. Devam ediyorum. İzopentan. İzo ve neo yapılarda normalde arkadaşlar kaç tane karbon varsa yazılır. Dolayısıyla beş karbonlu olduğunu biliyorum ama izo dediği için ikinci karbona metil grubu bağlamam gerektiğini söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beşinci karbonu metil grubuna bağlamam, yani ikinci numaralı karbona bağlamam gerekiyordu. Bu da benim ikinci yapım. Şöyle bir numara diyelim, burası da iki olsun ve üçü de yanına çiziyorum. Neo yapısı bütün karbonları yine yazdıracak ama neo ikinci karbonda iki tane metil grubu oluyordu. bir, iki, üç. Şöyle ikinci karbona bir metil grubu bağlayalım. Bir de aşağıya doğru metil grubunu bağlayalım. Burada kısa yol şudur arkadaşlar. En uzun zincir bu olduğu için isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Daha önce de bir soruda yaptık. on, yirmi, otuz, devamlı şurası kırk ve sanki elli derecede kaynıyor gibi düşünebilirsiniz. En uzun zinciri buluyorum. on, yirmi, otuz, kırk. Sanki bu kırk derecede kaynıyor. on, yirmi, otuz. Bu da sanki otuz derecede kaynıyor gibi hayal edebilirsiniz. Çünkü en uzun zincir kaynama noktasını daha fazla alanı etkilediği için arttıracaktır. Şimdi ifadeye geri dönelim. Hocam bize burada kaynama noktası demedi, buhar basıncı diyor. Bununla şöyle bir ilişkimiz vardı. Bir madde ne kadar erken kaynarsa, yani kaynama noktası ne kadar düşük olursa erken buharı çıkar. Kaynama noktası demek ki azalırsa, erken buhar çıkıyorsa buhar basıncı yüksek olur. Hemen işleme bakalım. En erken bu kaynıyor. O zaman en yüksek buhar basıncı bunun çıkacak.
üç numara büyük oldu. Devamında iki numara kırk derecede kaynadığını söylemiştik. Farazi bir cümle olarak. Devamında üç, iki, bir numara gelecek. Cevabımız Denizli olacak. Petrol taşıyan gemiler kaza yaptığında ham petrol denize yayılır. Ancak alkan bakımından zengin bir hidrokarbon karışımı olan ham petrol deniz suyuyla karışmaz ve denizin yüzeyinde yüzer demiş. Yani yukarılarda toplanıyor. Bu olayın nedeni yukarıdakilerden hangileriyle ilgilidir? bir. Alkanların apolar yapıda olması. Öncelikle suyla karıştığında bunlar birbiri içerisine girmiyorsa, yani karışmıyorlarsa arkadaşlar çözelti oluşmuyordur. Heterojen bir görüntü vardır. Demek ki birbiri içerisinde çözünmüyordur. Suya baktığımızda genellikle polar yapıda diye düşünürsek alkanların apolar yapıda olması benzer benzeri çözer ilkesine aykırı olacağından burada polar apoları çözemez, doğrudur. Alkanların öz kütlesi deniz suyundan küçük olması, bir şeyin öz kütlesinin küçük olması onu hafif yapar. Yani yukarıları doğru çıkarır. Denizin yüzeyinde yüzer ifadesi de bunun kanıtı olacaktır. Alkanların homolog seri oluşturması onlara ait bir cümledir. Ama yukarıda bununla ilgili hiçbir hikaye bahsedilmemiş arkadaşlar. bir iki diyeceğiz. C seçeneği çıkacak. Alkanlar yani parafinlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında genel formülleri C N H iki N artı ikidir demiş. Bu ifademiz doğru. C N şöyle yazalım. H iki N dediğimiz yapı alkenlere ait olacak. Devamında C N H iki N eksi iki dediğimiz yapı da alkinlere ait olacak. Bunları kesinlikle ezberliyoruz. Sadece yanma tepkimesi verirler. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Kimyada tamamı, bütünü, sadece gibi ifadeler riskli cümlelerdir. Sadece dediği için yanlıştır. Yanma tepkimesi verirler deseydi doğruydu. Sadece demesi çok riskli bir ifade. Çünkü biz biliyoruz ki yer değiştirme tepkimesi de verecekler bunlar. Hemen ona da bir örnek verelim. Örneğin C H dört yapımız bizim metan olarak karşımıza çıkıyor. Devamında burada bir tane hidrojenimizi biz alacağız. Yerine bir tane örneğin klor takacağız. Ve bunun sayesinde hidrojen oyuncu değişikliği yapmış, yani yer değiştirmiş olacak. Buraya bir tane klor gelecek. Bu tepkimelerin adı da yer değiştirme tepkimeleri olacak. Homolog seri oluştururlar. Bunu da gösterebiliriz. Şöyle bir C H dört yazdığımız zaman ikinci bir alkana bakarsak C iki H altı olacak. Üçüncü alkana bakarsak C üç H sekiz olacak. Sırayı incelersek karbondan karbona bir karbon arttı. Hidrojenden hidrojene iki hidrojen arttı. Karbondan karbona bir hidrojen karbon arttı. Devamlı hidrojenden hidrojene iki hidrojen arttı. Dikkat ediyorsanız homolog bir seri oluşmuş durumda, bir karbona iki hidrojen olarak ilerliyor. Karbon atomları S P üç hibritleşmesi yapmıştır demiş. Evet, dört bağ yaptığını söylüyor. Yani şöyle C iki H altıyı hızlı bir şekilde gösterecek olursak buradaki ifademizde bir tane karbon toplamda dört tane bağ yapmış. Yani S P üç doğrudur. Pi bağı içermez. En önemli özelliktir. Alkanlarda pi bağı ya da devamındaki ifadelerde olmayacak arkadaşlar. Alkanları doğru işaretledik. Devamlı cevap Bursa geldi.
Metan bileşiği klor gazı ile yukarıdaki denkleme göre tepkime veriyor. Buna göre tepkime sonucunda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin oluşması beklenmez? Aslında direkt cevap kendini gösteriyor. Bir tane karbon girmiş, buradaki ifademizde iki karbon çıktığı için cevap Denizli ama yine de biz çözelim. İfadeye bakarsak metan grubumuzda arkadaşlar dört tane hidrojenimiz vardı. Kenarlara bunları biz bağlıyorduk. Devamında hidrojeni eğer siz bunun üzerine gönderirseniz herhangi bir yerdeki hidrojeni koparacaktır. Dolayısıyla örneğin şuradaki hidrojeni koparırsa bizim buradaki ifademize klor bağlanacak ve toplamda C H üç ve C L olacaktır. Hemen yazalım. C H üç, C L. Yani biz buna metil klorür diyebiliriz. Şurası metilli, yanında da klorür var. Geldim bir tane daha klor gönderdim. Buradaki hidrojeni örneğin koparırsa buraya bu sefer klor bağlandı. Yapıda C H iki C L ikiye dönüşmüş oldu. Bunda da iki tane klor olduğu için dikloro, yapı yine dikkat ediyorsanız dört tane H varmış gibi düşünürsek diklorometan dediğimiz ifadeyi oluşturabilir. Yine aynı şekilde hidrojeni çektim, buraya klor bağlarsam C, artık hidrojen bir tane kaldı ama C L üç dediğimiz yani C H C L üç kloroform ya da triklorometan dediğimiz yapıyı oluşturmuş durumda. Bu da olabilir. Bir tane daha bağlarsak buraya klor gelecek. Biz buna da karbon tetraklorür dediğimiz yapıyı oluşturacağız. Cevap Denizli gelecek. C üç H sekiz propan bileşiği ışık altında klor gazı ile tepkime veriyor. Oluşan monoklor bileşikleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. İki farklı ürün oluşur demiş. Öncelikle prop yapısı üç karbonlu. Hemen bunu çizeceğiz. Devamlı kenarlara hidrojen bağlandığını bileceğiz. Buna biz klor gazı gönderiyoruz. Yani C L ikiyi gönderdiğimizde bu klor nereye bağlanacağını bilmez. Yani hidrojen olan yerlere bağlanacaktır. Örneğin şuraya bir tane klor bağlayabiliriz. Peki hocam iki klor bağlanabilir mi? Hayır. Monoklor bileşikleriyle ilgili demiş. Yani tek klor bağlamamızı istiyor. Bu ifademiz şöyle olamaz mıydı hocam derseniz o da olabilir. Klor belki de buraya bağlanacaktır. Peki hocam şu olur mu? Karbonu yazdığımızda bu tarafa klor gelir mi? Gelse de arkadaşlar bir numarayla aynı olur. Dolayısıyla bu ifademiz olamaz. Bizim demek ki bir, iki tane ürünümüzün oluşabileceği doğrudur. Fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Oluşan bu bileşiklerimiz tamamen birbirinden farklıdır. Dolayısıyla her özelliği, kimyasal yapısı, fiziksel yapısı birbirinden farklı olacaktır. Çünkü bizim burada bir de klor bağlı olan propan yapımız var. Burada ikiye klor bağlamış olan bir propan yapımız var. Dolayısıyla bunların kimyası farklıysa fizikseli kesinlikle farklıdır. Fiziksel halleri eğer sıvı gelirse, yapıya baktığımızda polar bir yapıya sahibiz. Alttaki ifademiz de polar bir yapıya sahip. Eğer bunların sıvı hallerinden bahsediyorsak polar, poların içerisinde çözünebilir.
Biz bunları arkadaşlar ayrımsal damıtmayla birbirinden ayırabiliriz. Çünkü biliyoruz ki sıvı sıvı ve birbirine çok iyi geçmiş, yani homojen karışımları ayrımsal damıtmayla ayırıyorduk. Buradaki yapılarımız polara polar olduğu için benzer benzeri çözecek. Yani sıvı sıvı homojen karışım oluşturursa ayrımsal damıtmayla ayrılacak. Cevabımız bir iki üç Edirne çıkacak. Aşağıdaki maddelerden hangisi yakıt olarak kullanılamaz? Yakıt yanabilen bir maddedir. Dolayısıyla aşağıdaki ifadelerin demek ki yanmamasını istiyor. Birinci yapıya baktığımda şunu görüyorum. C üç H sekiz yani C N H iki N artı iki genel formülüne uyuyor. Yani o bir alkandır. Alkanlar yanma tepkimesi verebilir. Hemen devam edelim. Denizli'ye baktığımızda C beş H on iki, bu da genel formülümüze uyuyor. C seçeneğimiz ve E seçeneğimiz de gene aynı formüle uyuyor. C C L dört gelecek. Bunu şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Bu ifademize dikkat edelim. C üç H sekizi ben şöyle yazayım. C H üç, C H iki, devamında C H üç olarak göstereyim. Biz burada yanma ifadelerinde şunu söylüyoruz. Yükseltgenme basamağında yer varsa yanabilir. Ne demek istiyorum? Eğer hidrojenimize artı bir dersek üç kere artı birden karbonun üstü eksi üç olacaktır. Devamında hidrojene bakarsam artı bir dersem iki kere artı birden eksi iki olacaktır. Şöyle yine yazdığımda burası artı üç olarak geldi. Karbonun maksimum olabileceği şey artı dört. Artı dört olursa o yanmaz. Şimdi C C L dörde bakalım. Buradaki C C L dört yapısını yazdığımızda klora eksi dersek dört kere eksiden eksi dört, bunun üstü artı dört gelir. Evet, bu ifade yanamaz çünkü olabileceği maksimum seviyeye ulaşmıştır. Bu da bunun diğer kanıtı olacaktır. Cevap Bursa geldi. Yukarıda yapı formülü verilen bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Sistematik adı iki dört dört trimetil pentandır demiş. Hemen inceleyelim. En uzun karbon zincirine bakıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş olarak belirleyebiliriz. Tersten de yazabilirdik. Ama burada şu kural devreye girecek. Dallanmanın en yakın olduğu uca bakacağım. Burada iki numaralı karbonda dal var. Devamında sağdan başlasaydım iki numaralı karbonda yine dal var. Peki hocam ne taraftan başlayacağız? iki numaralı karbon sol tarafta ikinci dalını verdiği için dallanmanın fazla olduğu taraftan başlayacağız. Yani bir, iki, üç, dört, beş doğru yazıldı. Şimdi ifademize baktığımızda iki numarada metil var. iki numarada aynı zamanda bir metil daha var. Dikkat ediyorsak burada iki, dört, dört demiş. Halbuki iki, iki, dört demesi lazımdı. iki, iki, dört dediğimiz yapıyı söylersek devamında trimetil pentan ifadesi doğru olacaktır. Şuralar yalnız virgül olacak arkadaşlar. Yanlış yapmayalım. Yani şurayı şöyle iki yaparsak doğru gelecekti ama şu an yanlış. Yandığında karbondioksit artı su oluşur demiş. Bu bir alkan. Nereden anladık? Hepsinde tekli bağlar var. Dolayısıyla alkanları yaktığınız zaman kesinlikle diğer hidrokarbonlar gibi karbondioksit artı su verecektir. Burası doğru.
Benzinin oktan sayısını belirlemede referans madde olarak kullanılır. Burası bizim için çok önemlidir. Bu bileşiği isterseniz ezberleyin. Daha önceki yıllarda bununla ilgili çok fazla soru karşımıza çıktı. Devamında bakarsak iki iki dört trimetil pentan dediğimiz yapı izooktan ifadesi olarak karşımıza çıkar. Benzinin oktan sayısını belirliyordur. Cevabımız Denizli gelir.